Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Okunuyor.
En-Nesyri.
El Nesyri.
Otomaç'ta ki haberi de ortaya alalım o zaman.
El Nesyri birinci sırada istediği oyuncu zaten. Abi de hani Mourinho'nun 1-2, Mourinho'nun 3'ü yok. 1 ve 2'si var, onu da söyleyeyim. Hani daha önceki hocaların ilk 5'i var. Buradan hangisini? Mourinho'nun 1 ve 2'si var.
Peki Santrafor'un biri En-Nesyri mi?
Evet, söylemedi.
İkisi?
Açık söyleyeyim sana.
Ha.
Söylemedi. Yani yalan olur. Şeyi de söylemedi. Fred'in arkadaşı kim dedim, söylemedi. Sola kim dedim, söylemedi. Bu bölgeleri söyledi zaten.
Wesley Teixeira ismi geçiyor Corinthians'taki oyuncuyu izlemedim açık söyleyeyim ama şöyle bir bilgi gördüm.
Çok genç bir oyuncu.
Bence referans kabul edilebilecek bir detay. Vitor Pereira Corinthians'ta görev aldığında A takıma çıkartmış diye okudum. Bu önemli çünkü Vitor Pereira'nın hocalığını tartışırsın ama oyuncu gözünü bence çok tartışmayalım. Tartışmaya kapalı bence.
Oraya 3 isim şu anda çok net ortaya çıktı. <clears throat> 3 isim. Bir tanesi Ren'de oynayandı.
Terrier.
Terrier. Bir diğeri yayına girmeden sana sordum.
Al Hilal'deki oyuncu. Neydi Bilal?
Alex.
Ha, Saint-Maximin.
Bak bir de Teixeira. Bu üç isim.
Peki.
Bu üç isim de artık en az 6-7 kişi tarafından dillendirildiği ve sağlam kaynaklardan geldiği işte söyleyebiliriz. Bu üç ismin ana noktası ne? Tempolu hızlı oynamaları. Hatırla Fenerbahçe Ren'le oynarken Ren'le oyuncu neredeyse ifade edelim o köşeden Fenerbahçe'nin hani derler ya içinden geçmiş. Hakikaten öyle o bölgede oynamıştı.
Tempolu, direkt hücum yapabilecek oyuncular istiyor Jose Mourinho.
Evet. Evet. Arabistan'a giden Fransız oyuncu da aslında giderken çok yetenekli bir oyuncuydu. Şimdi Teixeira'dan bahsediyoruz. Bunların içinde bence soru işareti Teixeira. Niye soru işareti? Gelen bilgiler, Mourinho'nun açıklamaları o sol tarafa hemen gelip tıkır tıkır oynayacak tecrübeli bir oyuncu istiyor. Hani Teixeira iyi bir yatırım. Tıpkı Oosterwolde gibi, tıpkı Ferdi Kadıoğlu gibi. Ama direkt gelip bank oynayabilecek mi? Ben hani seyretmediğim için bir şey söyleyemem.
Aynı şekilde düşünüyorum.
Yani bilmiyorum. Ama öbür iki oyuncu gelip antrenmanını alıp takıma girdikten itibaren sonra bank oynayabilecek iki oyuncudan bahsediyoruz.
Sen Maximin'le ilgili de biraz mental olarak kafamda bir soru işareti var tabii Suudi Arabistan.
Uyum anlamında mı?
Evet.
Ya Suudi Arabistan'a gidip de performansını aynı biçimde devam ettiren var mı? En pahalı giden kimdi?
Kante, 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 Kante. Bence yani Avrupa Şampiyonası'nı baz alıyorsak gidip buraya gelip şu anda en hani hiçbir şey olmamış gibi davranan Kante.
Ama Kante de Avrupa Şampiyonası başlarken Fransa'da da en büyük sorun, koca bir soru işareti koymuştu. Hangi gazeteydi? Paris'tendi galiba.
L'Equipe mi? Le Parisien.
Bilemiyorum. Hani nedir durumunu bilmiyoruz.
Ama hiçbir sıkıntı yok. Bak Ronaldo dahil olmak üzere Ronaldo bile, Ronaldo'su, Alexander Mitrovic'i hepsinin performansı
Zaten en büyük düşük performans Mitrovic'in bence.
aşağıda. Kim Bilal?
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'nin yıldızları değerlerine değer kattı.
Fenerbahçe'nin iki milli yıldızı Ferdi Kadıoğlu ve Mert Müldür, Euro 24'te değerlerine değer kattı. Avrupa Şampiyonası'nda milli takım formasıyla en fazla ikili mücadele kazanan, en fazla top kapan, en çok sahipsiz top kazanan ve en fazla şut pası veren isim olan Ferdi Kadıoğlu, otoritelerden büyük övgü aldı. Fenerbahçe yönetimi de oyuncusu için biçtiği 30 milyon euroluk bonservis bedelini 36 milyon euroya yükseltti. Şampiyonada Gürcistan'a karşı bulduğu nefis golle akıllara kazınan Mert Müldür de transfer piyasasında hızlı bir yükselişe imza attı. Turnuva öncesi değeri 4 milyon euro civarında olan Mert, özellikle İtalyanların ilgi alanına girdi. 25 yaşındaki oyuncuyla İtalya'dan 3 kulübün ilgilendiği öğrenildi. Jose Mourinho'nun Ferdi gibi Mert için de takımda kalmasına yönelik yönetime rapor verdiği öğrenildi. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun kareası. Sezonu 22 Haziran'da açan ve ilk hazırlık kampını Düzce'deki Topuk Yaylası'nda gerçekleştiren Fenerbahçe, çalışmalarını Avusturya'da devam ediyor. Düzce'deki maçta Petrolul'u geçen Sarı Lacivertliler, Graz'daki ilk hazırlık karşılaşmasında ise Admira Wacker'le berabere kaldı. Takımı bu karşılaşmalarda daha iyi gözlemleyen Jose Mourinho, bazı oyuncuların performansından memnun kalırken bazılarına ise eksi yazdı. Wacker karşısında özellikle Alexander Djiku, Emre Mor, Bartu Elmaz ve Fred ortaya koydukları oyunla Portekizli teknik adamın gözüne girdi. 61 yaşındaki çalıştırıcının 4 ismi gelecek sezon takımda tutmak istediği vurgulandı. İsmail Yüksek için transfer gelişmesi. Fenerbahçe ve milli takımda gösterdiği performansla dikkat çeken 25 yaşındaki orta saha İsmail Yüksek'e Avrupa'dan iki talip çıktı. Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan İsmail Yüksek, Lig 1 ekibi Marsilya'nın ardından Bundesliga ekibi Wolfsburg'un da transfer gündeminde. Fransız ekibi Marsilya önümüzdeki günlerde milli futbolcu için Fenerbahçe'ye teklif yapmaya hazırlanıyor. Almanya'nın Wolfsburg kulübü de 25 yaşındaki İsmail Yüksek'in menajeriyle temasa geçti. Sarı lacivertli yönetimin yeni sezon planlamasında önemli bir yer kaplayan yıldız futbolcusunu 15 milyon euronun altında bir rakama satmayı düşünmediği öğrenildi. Geçen sezon Fenerbahçe ile tüm kulvarlarda 47 maça çıkan İsmail Yüksek 1 gol, 6 asistlik katkı sağlamıştı. Euro 24'te Çekya ve Avusturya maçlarında forma giyen 25 yaşındaki futbolcu, cezası nedeniyle çeyrek finaldeki Hollanda maçında forma giyememişti.
Ryan Kent'e adadan 3 talip. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon bedelsiz olarak transfer Ryan Kent ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Daily Record, Ryan Kent'in bu ay içinde Fenerbahçe'den ayrılacağını ve İngiltere'ye döneceğini yazdı. Haberde 3 İngiliz kulübünün tecrübeli oyuncuyla ilgilendiği bilgisi paylaşıldı. Bu kulüplerinden birinin Ipswich olduğu aktarıldı. Diğer iki kulübün ismi ise açıklanmadı. Fenerbahçe'nin büyük umutlarla kadrosuna kattığı Ryan Kent, geçtiğimiz sezon teknik direktör İsmail Kartal liderliğindeki Sarı Lacivertlilerde forma şansı bulmakta zorlandı. İskoç futbolcu yalnızca 18 maçta forma giydi. Kent bu maçlarda 1 gol ve 2 asistlik performans gösterdi. 27 yaşındaki Kent'in Fenerbahçe ile sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. İskoç futbolcunun güncel piyasa değeri ise 3 milyon euro. Sola sürpriz sambacı Teixeira. Sol kanada yırtıcı oyuncu arayan Fenerbahçe'nin gündemine sürpriz bir isim geldi. Sportif direktör Mario Branco, Brezilya'da Corinthians forması giyen 19 yaşındaki Wesley Teixeira için resmi görüşmelere başladı. Yeni sezonun transfer çalışmalarını başta hocası Jose Mourinho olmak üzere teknik ekibin raporları doğrultusunda sürdüren Fenerbahçe'de sol kanat için sürpriz bir isim gündeme geldi. Sarı lacivertliler, Brezilya Serie A'da Corinthians forması giyen 19 yaşındaki kanat oyuncusu Wesley Teixeira için kulübüyle resmi temasa geçti. Avrupalıların kıtaya ayak basmasını heyecanla beklediği Güney Amerikalı yeteneklerden biri olan Teixeira için dünya basınının yorumu ise harika çocuk olduğu yönünde. Görüşmeleri sürdüren sportif direktör Mario Branco'nun kısa sürede transferi sonuçlandırması bekleniyor. Kanarya'nın resmi görüşmelere başladığı futbolcuyu A takıma çıkaran isim ise yabancı değil. Güney Amerika ve özellikle Brezilya futboluna olan hakimiyetiyle tanınan Fenerbahçe eski hocası Vitor Pereira, 2005'li oyuncuyu Corinthians'ta A takıma çıkaran ilk antrenör oldu. Brezilya ekibiyle temasa geçmeden önce Pereira'nın görüşlerini alan Kanarya, 19'luk isim için eski hocasından tam geçer not aldı. Pereira'nın onay vermesi üzerine harekete geçen Mario Branco, uçağa atlayıp Brezilya'ya giderek transferi sonlandırmak üzere aksiyona geçti. İki sezon boyunca Corinthians'ın as kadrosunda yer alan ve başka takımda oynamayan 2005 doğumlu hücumcu, tüm kulvarlarda çıktığı 73 maçta süre aldı. Teixeira, bu karşılaşmalarda 7 gol ve 5 asistlik skor katkısı sağlarken 7 kez de sarı kart gördü. Aynı dili konuştuğu Mourinho ile çalışmanın kariyerine olumlu etki edeceğini düşünen Teixeira'nın piyasa değeri ise 10 milyon euro.